Bir daha. Hadi. Hadi bir daha. Ah, aferin bir daha. Aferin, o sorular geliyor.
Bizimki dünya bir tanesi yeseydi işte bu final oynayacak olanlar.
Bu arada Türkiye Boks Federasyonu Başkanımız Sayın Engin Özdemir. Elazığ Altın Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımız Sayın
Sayın Rektör, bir hoca şey çıkarsın.
Şey olsun diye.
Bir şey olmaz abi ya. Bana da bakabilirsin.
Sonra Federasyon Başkanımıza var. Sayın Kubilay Şener, Türkiye Boks Federasyonu Elazığ Konseyi Temsilcisi, onu da sahneye alalım.
Evet. Bugün sekizinci gün Elazığ'da misafiriz. Yaklaşık sekiz yüz tane boks camiasının antrenörü, sporcusu, kafile başkanı. Burada Elazığ'da çok iyi bir organizasyon oldu. Gerek valilik nezdinde, gerek belediye, gerekse üniversite ve gerekse Elazığlı hemşerilerimizin katkıları e, çok büyük oldu. Bir de tabii biz Doğulular, ben Erzurumluyum. Elazığ'la bizim bütün e, ananevi geleneklerimiz örtüşüyor. E, hem biz misafirperver insanlarız hem de kardeş insanlarız. Dolayısıyla son derece ben ve ekip sekiz yüz kişi Elazığ'dan ve Elazığlılardan çok memnunuz. Buradan da memnun ayrılacağız inşallah, bir aksilik olmazsa beş altı maç sonra bitiyor.
Gençler tabii bugünün gençleri, yarının büyükleri. Gençler şimdi bir e, Avrupa Şampiyonası var, Dünya Şampiyonası var. Buradan çıkacak olan e, arkadaşlarımızın kampa alacağız. Kampta değerlendirme yapacağız. Onları dünyaya hazırlayacağız tabii. Bir de önümüzdeki yıl bunların içerisinde on dokuz yaş grubuna veya bir sene sonra bunların hepsi büyükler kategorisine geçecekler. Bunların içerisinden iki bin yirmi dört Paris'te yapılacak olan olimpiyatlarda e, muhtemelen bunların içerisinde sporcularımız olacaktır. Dolayısıyla Elazığ'daki bugün yapmış olduğum müsabaka iki bin yirmi dörtteki olimpiyatların da bir nevi nüvesini oluşturacak. Dolayısıyla çok verimli, çok samimi, bir de uluslararası müsabakaların yapılabileceği bir salondayız. Şu anda e, e, bu Türkiye'de çoğu ilde olmayan bir salon. Dolayısıyla buranın tahsisinde üniversitenin rektörüne çok teşekkür ediyorum. E, vali vekilimiz, valimiz Ankara dışında, onun vali vekilimizin e, çok e, yardımlarını, belediye başkanımızın e, inanılmaz desteklerini, yani kısacası il müdürlüğümüzün, herkesin e, büyük yardımları oldu. Tabii burada Ahmet ismine, yani ismini verdiğimiz Ahmet Uygur'un e, bizim gerçekten sevdiğimiz bir hocamız, disiplinli, e, çok iyi işler çıkaran bir e, hocamızdı. O da emekli oldu. Onun da çok şahsi gayretleriyle buradaki insanlarımızı ağırlamış oldular. Buradan hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yerel basın çok önemli biliyorsunuz. Hem görsel hem yazılı basında Elazığ'da boksun ayrı bir yeri var. Ee, onun için onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Amatör sporların sesi, e, kulağı, kamuoyundaki duyurma, tanıtım anlamında çok büyük yardımlarını görüyoruz. Ayrıca e, sizleri de e, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum, kutluyorum. Evet, şimdi organizasyon daha yeni. Şu anda e, konuşma, düşünme aşamasındayız. Çarşamba günü bakanlıkta bir toplantı yapacağız. Bunlar Uygur Türkleri, Altay Türkleri, dünyadaki bütün Türklerin, boks yapanların tabii bir araya gelip e, bir Türk topluluğu adı altında organizasyonlar yapmak istiyorlar. Buradan çıkış yolu bu. Dolayısıyla e, biz de onlara her türlü yardımcı olacağız. Sayın Bakan, Bakan Yardımcımızın da e, isteği ve talimatları doğrultusunda onlarla mutlaka çok büyük bir maç tertip ediyoruz. Salonu da gördükten sonra bir de Elazığlıların e, yatkın o boksa, spora yatkınlığını da biliyorum. Dolayısıyla bu salonda inşallah umduğumuzdan, yani düşüncemizden daha büyük bir organizasyon yaparız.